Kotlin ile HackerRank soruları çözdüğümüz video serisine hoş geldiniz. Bugün Birthday Cake Candles problemini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi e, sorunun kekle, mumla pek alakası yok arkadaşlar. Yani özetle bize söylediği şey şu. Bize bir dizi veriliyor ve bu dizinin içinde maksimum olan bir sayı var. Bu sayı tekrarlı bir şekilde dizide bulunuyor. Bu maksimumun kaç kere tekrar ettiğini bulmak istiyoruz. Mesela buradaki örnekte görüyorsunuz, Candles dizisi dört dört bir üç şeklinde verilmiş. Bunun maksimum elemanı hangisi? dört. E, kaç kere dört bulunuyor bu dizinin içinde? iki kere bulunuyor. Dolayısıyla bizim iki dönmemiz gerekiyor. O zaman nasıl yapacağız? Şöyle bir algoritma izleyebiliriz. Bu dizinin içindeki maksimumu bulalım ve bu maksimum kaç tane var? Bunu sayalım. Aslında yapmamız gereken e, en basit e, çözüm bu. Aklımıza gelecek en basit şey bu. Sonra da bu çözümü biraz daha iyileştirebilir miyiz? Yani maksimumu bulurken bir yandan da maksimumları saydırabilir miyiz? Onu göreceğiz. IntelliJ I D E'ye geçip çözmeye başlayalım. Evet, şimdi ben şöyle bir örnek e, dizi oluşturdum. iki üç üç bir dört üç dört diye. Burada fark ederseniz yine maksimum dört ve bizim geriye iki dönmemiz lazım. Çünkü bu dizide iki tane dört var. Ee, ilk söylediğim gibi önce maksimumu buldurup sonra saydırma yöntemi yapabiliriz. Ee, zaten şu ana kadarki e, soruları, videoları izlediyseniz maksimum buldurmanın çok zor olmadığını biliyoruz. Val max eşittir candles nokta max diyerek e, bunu çözebiliriz. Bunu şeye aktarırken, IntelliJ'den HackerRank'e aktarırken de şöyle ünlem ünlem kullanıyoruz, Kotlin versiyon farklılığından dolayı. Sonrasında bu max'in candles array'inde kaç tane olduğunu saydırmak için candles deriz, count deriz ve e, içine bir predicate vermemiz gerekir. Predicate yani önerme şu demek. Buradaki verdiğimiz boolean expression doğru olduğu sürece bunları say demek. Ya da bu dizinin içinde bu verdiğim şartı sağlayan kaç tane eleman var, onları say demek. Ne yapıyoruz? Return candles nokta count e, it eşittir eşittir max diyoruz. Burada şöyle bir şey e, size çekici gelebilir. Inline yapmak için candles nokta max'ı bunun içine koymak gibi. Aman diyeyim, öyle bir şey yapmayın. Çünkü burası aslında bir döngünün içinde sürekli çağrılan bir kod. Dolayısıyla buranın çok basit olması lazım. Eğer döngünün içerisinde sürekli maksimum buldurursanız büyük array'lerde programın e, çok uzun sürelerde çalıştığını ve artık o bir saniyenin içine sığmadığını görürsünüz. Belki birkaç dakika boyunca hesaplaması gerekiyor büyük array'lerde. Hatta çok büyük array'lerde belki yıllarca <laughs> hesaplamak zorunda kalabilir eğer o kadar kompleks olursa. Çünkü e, O n kare dediğimiz bir kompleksiteye gitmiş olur. E, buradaki maksimum bulma işini döngünün içinde yaptırırsanız. E, bunu bir çalıştıralım. Mesela bizim örnek kodumuzda nasıl çalışacak bir bakalım. Ondan sonra bunu e, daha performanslı bir şekilde nasıl yazabiliriz ona bakalım.
Şey, print ettirmeyi unutmuşum sonucu. Ben de bakıyorum niye hiçbir şey basılmadı ekranda diye. Yukarıdaki result'ı bir de bastıracağız. Bakacağız sonra. İki sonucunu burada görebildik. E, iki kere, iki kere geçiyor dedi, dört. Şimdi tamam, bu güzel. Peki bunu tek döngüyle yapmaya kalkarsak nasıl olur? Tek döngüyle diyorum. Ee, yani şeyleri kullanmayacağız. Max ve count kullanmayacağız. Çünkü max bir kere tüm diziyi gezip maksimumunu buluyor. Count ikinci bir kere daha gezip o da kaç tanesi maksimuma eşit onu buluyor. Bu zaten çok büyük bir performans problemiyle çalışmıyor arkadaşlar. Bunu sadece daha performanslı nasıl yazardınız diye soru gelir mülakatlarda. Daha az döngüyle ya da tek iterasyonlarda yapabilir miydiniz diye. Ee, öyle bir durumda ne yapardık? Onu göstermek için ya da bu işte standart library fonksiyonlarını kullanmadan nasıl yapardık? Onu göstermek için e, bu örneği de göstereceğim size. Yine bir for döngüsüyle başlıyoruz. Candle'da candles'ların hepsini gezeceğiz. Candle diyeyim. Candle in candles. Şimdi tutmamız gereken iki tane değer var, değil mi? Birincisi, biz maksimum değeri öğrenmeye çalışıyoruz ya. Dolayısıyla maksimumu bir tutmamız lazım. Maksimum bu arada şu demek: döngüde o zamana kadar iterate ettiğimiz, o, kadar, o zamana kadar ziyaret ettiğimiz elemanların içerisindeki en büyük olan demek. O yüzden bunu şimdi yani candles'ın sıfırıncısı olarak ya da integer min value olarak tut- başlatabilirsiniz. Önemli değil. Bize bir sayı daha lazım ama bu da kaç tane maksimum var? Yani count of max gibi bir şey e, lazım bize. Bu da kaç tane o, o zamana kadar bildiğimiz maksimumdan kaç tane var onu bulmak için. Bu da ilk başta sıfır e, ya da bir de diyebiliriz esasında. Çok önemli değil. Şimdi döngünün içinde nasıl kod yazacağımıza göre onu ayarlayacağız. Şimdi şunu kontrol ediyoruz. Şu an baktığımız eleman yani candle e, o zamana kadar bildiğimiz max'tan büyük mü? Buna bakıyoruz. Bu ne demek? Yeni bir max'ımız var demek. Yani max değişti demek. O zamana kadar bildiğimiz maksimum değişti demek. Mesela biz üçün maksimum olduğunu zannediyorduk. Sonra dördü bir gördük. Ha dedik, demek ki üç maksimum değilmiş. En baştan başlıyoruz dedik, tamam mı? Bu durumdan yapmamız gereken iki şey var. Birincisi, maksimum değişecek ve artık maksimum o sırada ziyaret ettiğimiz eleman olacak. İkincisi de count of max değişecek, değil mi? Count of max neden değişecek? Count of max çünkü önceden mesela sayıyorduk şurada. E, üçleri saymıştık. iki tane demişti. dördü görünce bizim ikiyi tekrar bire almamız lazım. Yani en baştan başlatmamız lazım. O yüzden count of max'i de bire eşitlemem gerekiyor yeni bir maksimum bulduğum zaman. Eğer böyle değil de o sırada baktığım candle max'a eşitse o zaman da yapmam gereken şey count of max'i bir arttırmak oluyor. Neden? Çünkü bir tane daha maksimum gördük. Şimdi sadece şunun başlangıç değeri doğru mu değil mi bir teyit edelim. Sıfırdan mı başlatmalıyız yoksa birden mi? Bunu bir teyit edelim. Şimdi ilk başta max'imize candles'ın sıfırıncısı dedik ya, bu ne demek? Şu an bir tane max'imiz zaten var demek. O zaman doğru olanı bunu sıfırdan değil bir taneden başlatmak. Çünkü şu an bir max değerimiz var. Candles'ın sıfırıncısı. Ama sonra tekrar sıfırdan başlıyoruz incelemeye. Aynısı geliyor, yani şuradaki iki mesela. Biz ilk başta dedik ki bizim max'imiz ikidir dedik. Sonra tekrar for'un içine girince aynı ikiyi kontrol ediyoruz. iki sıfır iki max'ten büyük mü? Değil. iki max'e eşit mi? Evet. O zaman count of max artı eşittir bir. Ne yaptık? iki yaptık. O zaman bu birden başlamamalı. Çünkü birden başlayınca eğer ilk eleman büyükse hemen burası iki yaptırıyor. O zaman bu sıfırdan başlamalı. Bakalım şimdi olacak mı? Sıfırdan başladık. Zaten ikiyi gezdi. iki max'tan büyük mü? Değil. iki max'a eşit mi? Evet. O zaman count of max'i bir arttırdı ve bir oldu. Bu doğru. Peki şöyle bir şey e, buraya girebilir miydi? Giremezdi. Çünkü biz her zaman sıfırıncıdan başlatıyoruz. İlk aşamada da buraya zaten giremiyor. Dolayısıyla bunun çalışmasını bekliyoruz tek döngüyle. Sadece şu bulduğumuz count of max değerini return etmemiz gerekecek. Onu da return edelim ve çalıştıralım. Bu sefer üç dedi fark ettiyseniz. Bizim halbuki dört değerimiz. Demek ki bir problemimiz var. Buradaki problemin ne olduğunu anlamadan önce one of error diye geçiyor bu tarz hatalar. Yani bulmak istediğiniz değerden bir fazlasını ya da birazını bulabildiğiniz değerler. Bu programlamadaki zor şeylerden, zor problemlerden. Genelde insan beyni düşünürken bu tarz şeyleri atlayabiliyor. Burada da biz benzer bir problem yaşadık. Şurada e, dörtlerden iki tane olmasına rağmen biz üç tane saydık. Neden böyle oldu? Hadi başlayalım. Şimdi diyelim ki e, şuraya kadar geldi iterasyon ve elimizde şu anda count of max'imiz iki ve e, max'imiz üç. dördü gördü. Candle max'ten büyük mü? Büyük. O zaman max dörttür dedi. Count of max birdir dedi. Sonra da candle max'e eşit mi diye baktı. Evet, eşit. Neden? E çünkü az önce eşitledik zaten. Dolayısıyla hep bir tane fazla sayıyoruz. O zaman yapmamız gereken belki de bu ikisinin yerini değiştirmek. Şimdi oldu mu bu şekilde? Yani önce eşit mi diye baktık. Sonra büyük mü diye baktık. Şimdi bir bakalım tekrar. ikiden başladık. Candle max'e eşit mi? Eşit. O zaman count of max'i bir arttır. Tamam, bir arttırdım. Sonra candle büyük mü max'ten? Hayır, değil. Yani buna zaten girdiyse buna giremez. Peki ilkine girmeyip ikincisine girdiği durumda nasıl olur? Mesela şu ana kadar şuraya gelmiş olalım. Elimizde count of max'imiz iki, max'imiz de üç olsun. Candle max'e eşit mi? Değil. Candle max'ten büyük mü?
dörde geldiğimiz için büyük. Max eşittir candle, yani max eşittir dört ve count max eşittir bir oldu. Bence bu çalışacak. Bir bakalım. Aynen. Şimdi iki buldu. Şimdi bizim bu test case'imizde çalıştı ama belki de e, bizim düşünmediğimiz bazı case'ler var. Bunu nasıl anlayabiliriz? Tabii ki HackerRank'teki submit code özelliğini kullanırsak o çeşitli test case'leriyle deneyeceği için e, bizim de aklımıza gelmeyen bir sürü case'i test etmiş olacak esasında. Tüm test case'lerden de geçti. Dolayısıyla e, size iki farklı çözüm göstermiş oldum arkadaşlar. Çözümlerin bir tanesinde e, maksimumu önce bulduruyorsunuz, sonra saydırıyorsunuz. Anlaması çok kolay. Hata yapma olasılığı az. E, yani kodun okunabilirliği de fazla. Zaten bu candles array'i hani elli, yüz, bin hani öyle olacaksa bunu iki kere dolaşma ile bir kere dolaşma arasında gerçekten kayda değer bir fark yok. E, ben bu kodu yazacak olsam, yani dolaşırken saydırmak yerine önce max'ı bulurum, sonra e, saydırırım. Yani bu kodun maintain edilmesi daha kolay olur. Çünkü projenize başka birisi geldiği zaman, bir junior geliştirici geldiği zaman veya yani junior olmasına gerek yok. Herhangi başka bir takım arkadaşınız bu for'un ne yaptığını anlaması gerekecek. Yani bu for döngüsünün ne iş yaptığı çok belli değil. Ee, bakacak ha, maksimum var, count of max var. Acaba şurada hata yaptı mı, bir eksik mi, bir fazla mı falan düşünmesi gerekiyor. Düşünme prosesini en aza indirmemiz gerekiyor ki hani yazılım, e, kod yazma süreci çok kolaylaşsın. O yüzden ben ilk gösterdiğim yöntemi kullanırdım. Yani onu net size söyleyeyim. Ben bu kodu e, bu şekilde tamam gördük ama e, ben önce maksimumunu buldurur, sonra saydırırdım. Bunun daha anlaşılır e, ve daha güzel bir kod olduğunu düşünüyorum. Yani iki satırlık, hem şekil <laughs> anlamında güzel hem de anlaması kolay. Yani önce max buluyorsun, sonra count var. Ne yaptığım belli. Ha, performans gerekiyorsa herhangi bir şeyde optimizasyonu da bu şekilde yapardım. İkisi de önemli. Hem okunabilir kod yazabilmek hem performanslı kod yazabilmek ve birin diğerine etki ettiği, engel olduğu durumlarda hangisini seçmenin doğru bir adım olacağını bilebilmek gerekli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.